Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 10 Mayıs 2024'te sona erecek olan haftanın yıldızları aktüel kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan Kotex Natural Hijyenik Ped 14'lü gece için 134.90'dan 49.90'a geliyor arkadaşlar. Selpak 3 katlı yağ emici kağıt havlu 8'li 179.90'dan 79 liraya geliyor arkadaşlar. Mistral peçete 200'lü 16.50. Mendiva ıslak havlu 15 lira. 4 kilogramlık Pril sıvı bulaşık deterjanı 119.90. Erkek atlet 44.50. Vernel konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1300 milimlik 62.50. 3 litrelik ABC sıvı çamaşır deterjanı 100 lira. Elseve 360 milimlik şampuan çeşitleri 64.90. Colgate Charcoal diş macunu 75 milimlik 39 lira. Colgate Extra Clean diş fırçası 2+1 59.90. Gillette Blue 3 hibrit tıraş makinesi artı 8 yedek bıçakla birlikte 179 lira. Torku Banada kakaolu fındık kreması 900 gramı 122.50. 850 gramlık piliç salam 52.50. 800 gramlık piliç salam 49.50. Eti Cici Bebe bebek bisküvisi 1 kilogramı 79 lira. Bir şahtan 1 litrelik süt 24.50. Bozbey'i olgunlaştırılmış tam yağlı klasik inek peyniri 600 gramı 129 lira. Kebir kolot peyniri 500 gram, Kaanlar kolot peyniri 500 gram 109 lira. Seyidoğlu yaz helvası çeşitleri bademli cevizli 350 gramı 37.50. Çerezya fındık içi 150 gram 54.50. Eti Tutku çikolata dolgulu bisküvi 100 gram 9.90. Eti Burçak buğdaylı bisküvi üçlü paket 29.90.